Bununla alakalı kitap falan yazıldı. İddialar atıldı. O zamanın muhalefeti tarafından. İşte Cumhurbaşkanı Erdoğan o zaman işte Amerika ile görüşmüş. Onların parasıyla gelmiş falan filan bilmem ne. Yani her hükümet muhalefetine böyle iddiaları atıyor. Hatırlayan var mı o iddiaları, dedikoduları? Cumhurbaşkanı Erdoğan işte gitmiş Beykoz tarafına. Orada işte bir eve girmiş. Dağ evinde. İşte içeride bir gazeteci, işte bir tane ülkenin büyükelçisi, bir de bir asker mi ne varmış içeride. Ondan sonra demişler işte biz seni getireceğiz iktidara falan ama şunları yapacaksın bilmem ne. Yani iddialar oluyor yani her dönemde oluyor. Süleyman Soylu da işte atıyor bir şeyler yani. Ya tutarsa hesabı, anladın?